Diyorum ne yaptın? Hani bayıldın, o seni tuttu mu, ne oldu?
Tabii ben böyle bayılıyor numarası yaptım. Ay başım ağrıyor, ay mide, ay kusacağım falan derken tabii dedi otobüsten inelim isterseniz falan yaptı bana yani. Bak o kadar kibar.
Ha.
Açsanız dedi bir şey ısmarlayayım dedi. Bir de adam bonkör.
Ay.
Ben bonkör birini bulmuşum yani. Bırakır mıyım hiç? Kaybeder miyim onu?
Otobüsten indiniz mi yoksa?
Ya tabii otobüsten indik.
İndiniz.
Tabii.
Arkadaşına gitmekten falan vazgeçtin.
Arkadaşım bir de o sırada boyuna boyuna beni arıyor. Boyuna boyuna beni arıyor deli gibi. Kaşla göz arasında ben de mesaj attım ona. Dedim beni dedim arama. Ben hayatımın aşkını buldum. Beni rahatsız etmeyin. Eve gelince ben size her şeyi anlatacağım. Sonra o sırada da zaten otobüsten inmiştik. Kafeye doğru gidiyorduk yani.
Ha, otobüsten indiniz.
Hı hı.
Nazif'le.
Evet.
Sonra bir kafeye mi oturdun?
Kafeye gittik.
Ne yaptınız?
Kafede 3 saat oturduk ablacığım.
3 saat mi?
Evet.
İnsan tanımadığı insanla 3 saat ne konuştun ya?
Ayşegül ablacığım bak Nazif'im, Nazom o kadar iyi birisi ki sana anlatamam. O 3 saat içinde bana her şeyini anlattı ya. Yani her şeyini anlatmadı da yani anlattı da. Biraz da ben anlattım tabii bir şeyler. Ama o da anlattı. O en çok o konuştu. Tabii o konuşurken ben ona böyle alık alık baktım böyle.
<laughs> Sonra hayran oldun, beğendin onu.
Tabii aşık oldum.
En çok nesini beğendin mesela?
Şimdi ben onu tabii konuşurken bakıyorum. Ya konuşurken bir anda baktım dişleri.
Dişleri.
Evet. Dişleri böyle ip gibi. Çok güzel gülüyor, çok güzel bakıyor. Malul malul böyle güzel bir gülüşü var. Zaten orada ben tutuldum ona.
Dişlerini beğendin.
Bak ben bir erkekte ağız yapısına çok önem veririm.
Ha.
Bak birincisi bir dişleri, iki ayakkabısı.
Ayakkabısı mı?
Ya ayakkabısı tabii.
Ha.
Bir insan ayakkabısı temiz oldu mu kendi de temiz olur, titiz de olur.
Öyle derler biliyor musun aslında?
Bak daha ben dün gibi hatırlıyorum Nazom'un ne giydiğini, ayağına. Üstünde bak çok güzel bir kot pantolon vardı. Altında güzel bir siyah ayakkabı. Hatta tabanları böyle beyaz. Ben de öyle ayakkabıları çok severim yani.
Temizdi yani.
Abi tam benim istediğim tarzda giymişti. Sen şimdi Ayşegül ablacığım, eşinin hiç ayakkabısına bakmıyor musun?
Çok seneler oldu vallahi, bakmışımdır herhalde, çok uzun zaman oldu.
Aa, ay ben baksam.
<laughs> Yok bende de var biliyor musun? Aslında şey var mesela bende de, ben de böyle gömlek hani böyle kazak, yaka ağzı, kol ağzı, onlara dikkat ederim. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Çünkü oralar hani temizse şeyse evet kokuya da hassasımdır mesela.
Ayşegül ablacığım.
Evet.
İşte ben hiç unutmam. Bak daha dün gibi hatırlıyorum Nazom'un neler giydiğini.
Dün gibi mi zaten, daha dün evlenmişsin hayatım. <laughs> Dün gibi diyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Resmen evlisin değil mi Kader?
Ablacığım ben resmen evliyim.
Hmm.
Bastım nikahı, aldım kocişimi. Elimde de tapu gibi evlilik cüzdanı var.
Nikaha bastım diyorsun. Evet, evet.
Bastım nikahı aldım ablacığım. Tapusu da bende. Kimseye yar etmem onu.
Anladım, anladım. Peki şimdi babanla arandaki sıkıntı ne? İnşallah onu bir de babandan dinleyeceğim. Babanla seni bir araya getirmek isterim Kader. Bana müsaade edersen şimdi gideyim Recep Bey'i arayayım.
Ay inşallah olur ablacığım. Sana güveniyorum.
Bana müsaade et. Görüşürüz. Enteresan bir kız değil mi Kader Hanım? Bakalım babası Recep Bey bize ne diyecek?
Alo.
Merhaba, Recep Bey'le mi görüşüyorum? Alo.
Efendim?
Recep Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Evet. Evet, evet. O üçlü takımdan istiyorum.
Recep Bey...
Bir de berjer olacak. Ha, uygun yatak odası takımları varsa onlardan da istiyorum. Bu sene evlenenler çok olacak. Efendim buyurun.
Recep Bey merhaba. Ben Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Buyurun.
Recep Bey, programımızı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. İş yerinizin önünde aracımız var. Rica etsek aracımıza gelebilir misiniz? Ekibimiz de orada.
Geleyim.
Tamam, ben sizi araca bekliyorum. Daha sonra sizi tekrar arayacağım, tamam? Tamam, tamam.
Tamamdır Ayşegül Hanım.
Oo, açtı telefonu <laughs> iş yerinde yatak odası getirin, işte bilmem ne yapın filan. Recep Bey geldi aracımıza. Arayalım bakalım.
Efendim?
Recep Bey, araçtasınız sanırım.
Evet Ayşegül Hanım.
Recep Bey, aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet.
Şimdi ben telefonunuza bir mesaj gönderiyorum. Hatta gönderdim. O mesajda bir şifre var. O şifreyi girerek kasayı açarsanız size ait olan emaneti alabilirsiniz. Yalnız telefonu kapamayın lütfen. Ne olduğunu ben de merak ediyorum çünkü.
Peki Ayşegül Hanım.
Tamam.
Ayşegül Hanım.
Evet.
Evet, buradan bir tane fincan çıktı.
Fincan.
Evet.
Recep Bey, bunu size kim göndermiş olabilir acaba?
Bir tahminim var ama.
Söyleyebilir misiniz?
Kızım.
Evet. Programımıza kızınız Kader Hanım başvurdu. Recep Bey, Kader Hanım programımıza başvurdu ve sizinle bir süredir irtibat kuramadığını, iletişim halinde olamadığınızı söyledi. Ve sizden bir şans istemek için bizim programımıza başvurdu. Sizden rica etsem, araç sizi benim olduğum yere getirse, tanışsak, biraz sohbet etsek olabilir mi?
Olabilir.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. O zaman sizi bekliyorum ben Recep Bey.
Tamam.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Görüşürüz.